Geçen gün, karşıdan karşıya geçerken iki tane otomobil markası gözüme çarptı. Bunlardan biri dünya devi olan Mercedes, diğeri de Elon Musk'a ait Tesla otomobili. İkisi de yan yana duruyorlardı. Tesla otomobili, tasarımı ve dizaynı ile gelecekten gelmiş gibi duruyordu. Tesla, tasarımı ve dizaynı ile sıra dışı olduğunu çok belli ediyordu. Yanında ise, yılların yorgunluğunu dik duruşuyla ve asaletiyle taşıyan, siyah, eski bir model Mercedes. Rolantide bile çalışırken kendine has o motor sesini duymamak imkansızdı. Mercedes, ben bir markayım ve benim bir marka hikayem var der gibi bakıyordu. O an fark ettim ki, birisi geçmişten geliyordu, diğeri ise gelecekten. Mercedes bir araba değildir, dev bir markadır. Kapısını açtığınızda duyduğunuz o tok ses, size vaat edilen güvenliğin, yüzlerce yıllık mühendislik birikiminin ve sarsılmaz bir geleneğin vücut bulmuş halidir. İçeri oturduğunuzda burnunuza gelen o tanıdık kokusu, markanın kendine has kokusudur. Mercedes, kalite asla tesadüf değildir sözünü hatırlatır size. Ben buradayım, sağlamım ve kalıcıyım der. Direksiyonundaki ve kaputundaki o yıldız logosu, sadece bir logo değil, nesiller boyu süren bir itibarın ve asaletin simgesidir. O logo sıcaktır, bilindiktir, kalitedir ve güvencedir. Mercedes bir semboldür. Bir gün benim de bir Mercedes'im olacak cümlesi, başarının, yerleşik düzenin ve statünün göstergesidir. İçine oturduğunuzda, o gerçek ahşap ve derinin kokusu size bir hikaye anlatır. O araba yaşar. Motorun devirlenirken çıkardığı o motor sesi, bir kusurun değil, markanın ve kalitenin sesini simgeler. Mercedes, ulaştığınız yeri, köklerinizi ve geldiğiniz yolu temsil eder. Tesla ise geleceğin ta kendisidir. İçinde ne bir motor sesi, ne de karmaşık bir düğme kalabalığı vardır. Sadece dev bir dijital ekran ve sessizlik. Öyle bir sessizlik ki, önce yadırgarsınız. O mekanik ruh, o benzin kokusu, o vites geçişlerindeki sarsıntı, bunların hiçbiri yoktur. Onunla hızlanmak farklı bir duygudur. İçten yanmalı bir motorun bağırarak güç toplaması gibi değildir. Bir anda, sessizce, sizi koltuğa yapıştıran bir ışınlanma gibidir. Egzozunuzdan duman çıkmaz. O, elektriklidir. Tesla, geleceğin teknolojisidir. Tesla otomobilleri, bilim kurgu sinema filmlerinde izlediğimiz o otomobillere benzer. Tesla arabaları, bir aracın ne olması gerektiğine dair bildiğimiz tüm kuralları değiştirmiştir.
Tasarımı ve dizaynı farklıdır, çünkü eski dünyaya ait kuralları değiştirmeye gelmiştir. Koltuğuna oturduğunuzda sizi o eski otomobillerdeki tasarım ve dizayn değil, dev bir tablet karşılar. Tesla, size geleceğin şu anda yaşandığını hissettirir. Ben farklıyım ve oyunun kurallarını yeniden yazıyorum der. Tesla, risk almaktır, heyecandır, bilinmeyene yolculuktur. Mercedes, hepimizin bildiği, sevdiği, saygı duyduğu o eski dünyaya aittir. Ustalığa, işçiliğe, kaliteye ve elle tutulur lükse, Tesla ise o yeni dünyaya.